Sevgili muhterem hocam, 7 Haziran 2014 Reşat Nuri Güntekin Okul'dayız. Okulun müdürü olarak herhalde bu sene 9. senemizi birlikte yapıyoruz.
Zannediyorum.
Zannediyorum başka okuldaydınız, Hüseyin Hami'deydiniz, sonra buradasınız.
Evet.
Evet, Hülya Wedding'le ilgili, bu Osman kardeşinizle ilgili bir düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet.
Yine değişik bir şeyler yapmış mıyız?
Burayı çek yeter. Burayı görünce zaten herkes ne olduğunu anlar.
Yok, sizin düşünceleriniz bizim için çok önemli hocam.
Valla ben gerçekten sizi tanıdığıma çok memnunum. Hakikaten söylediğinizin fazlasını yapıyorsunuz, eksiğini yapmıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten yani iş profesyonelce yapılıyor.
Yani Osman'a bildir, gelir sabahtan, işin başında durur, bitirir.
Gerisine karışma.
Misafir gibi geliriz.
Gerisine karışma.
Öyle mi?
Evet, Osman'la çalışıyorsanız öyle çalışırsınız.
Ne diyorsa dinle diyoruz.
Osman ne diyorsa onu yapacaksınız, onunla çalışacaksınız. Ama dediğim gibi iyi iş çıkarır, iyi de para alır.
Öyle mi olur?
<laughs>
Yapma hocam, size uygun yaptık biliyorsunuz. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler diliyorum.
Hakikaten çok teşekkür ederim sana.
Sağ olun, var olun hocam.
İnşallah daha yıllarca beraber çalışırız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun inşallah hocam.
Ben çok memnunum.